Selamun aleyküm sevgili hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere güzel bir örgüden bahsedeceğim. Bebek battaniyesi yapabileceğiniz, T V battaniyesi bu şekilde değerlendirebileceğiniz iki renk modelden, iki renk ipten bir model deneyeceğiz. Evet, e, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu şekilde iplerim var. Bu modeli yapacağınızda yumuşak bir e, ipten kullanırsanız daha iyi olur. E, ve tığınız kalın bir tığ olsun. Çünkü sık iğne ile yapılan bir modelden bahsedeceğim. Evet, önce bu rengimi alıyorum hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ipimi tığıma sabitledim. Buraya bir miktar zincir çekiyorum. Sizlere göstermek için zincirimi çekip geliyorum. Evet hanımlar, zincirimi çektim. Burada sık iğneli olduğu için bir tane zincir atladım. Diğer zincirimin içine çok fazla elimi sıkmadan sık iğne yapıyorum. Yine diğer zincirimin içine tığımın başına ip almadan sık iğne yapıyoruz. Her zincirin içine sık iğne yapıyorum. Ben sizlere göstermek için elimdekiler lif ipi arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde her zincirin içine batım yaparak sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu sıramı sık iğne olarak tamamladım. Burada bir tane zincir çektim, geri döndüm. Burayı elinize göre siz de ayarlayabilirsiniz. İki de çekebilirsiniz. Burada tekrar aynı şekilde sık iğne yaptığımız ilmeklerimizin üzerine tekrar sık iğne olarak devam ediyoruz. Aynı bu sırayı da sık iğne olarak yapıyoruz hanımlar. Bebek battaniyesine yapmak isterseniz bir metreye bir metre ölçüleri normaldir arkadaşlar. T V battaniyelerinde onu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar yapmak isterseniz. Evet. Bu sıramızı da sık iğne olarak tamamlayalım. Evet, burada ise son ilmeğime geldi. Burada şöyle aldım ve diğer ipime geçiyorum. Burada ip kopartmadan yapabileceğiniz güzel bir model. Şöyle diğer ipimi alayım. Burada hemen diğer ipimi iki ilmek kaldığında diğer ipimi içinden Bu şekilde geçirdim. Diğer ipime bir tane zincir attım ve tekrar geri döndüm. Burada ise yine aynı şekilde geri döndüm. Sık iğne yapıyorum yine. Bir üst kısmına yine sık iğne ile gidiyoruz. Evet, şu kısma gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Burada yine bir tane zincir çekip geri döndüm. Şimdi yine aynı şekilde sık iğne olarak devam ediyorum. Krem ipimiz ile dört sıra sık iğne yapıyoruz. Git gel olarak dört sıra örüyoruz. dört sıra örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, dört sıra krem ipimizle sık iğne yaptık. Burada yine iki tane ilmeğimiz var. Diğer ipimize geçiş yapıyoruz. Şöyle hemen buradan alıyorum. Bir tane zincir çektim ve geri döndüm. Burada beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğneden sonra tığımızın başına iki defa doladık. Evet, buradan altıncı sık iğnemizin bu şekilde takip ederek alt kısmında şöyle bu kısımdan alıyoruz ve ilmeklerimizi biraz gevşek bırakarak çekiyoruz. Ve şimdi ise bunun alt kısmında kalan sık iğneyi örmeden diğerine geçiyoruz. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, beş tane sık iğne yaptık. Evet, beş tane sık iğne yine tığımızın başına iki defa doluyoruz ipimizi. Yine aynı şekilde şu kısımları şu şekilde takip ederek alt kısımdaki Sık iğnemizi bu şekilde alıp yine çok fazla sıkmadan bu şekilde tekrar aldık. Yine alt kısmındaki sık iğneyi atlıyoruz ve beş tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Aynı şekilde tığımızı başına iki defa doladık. Şöyle şu alt kısımdan yine bu şekilde alıyorum. Gerdirmede, gerdirerek ve alt kısımdaki sık iğneyi bırakıp diğerinden sık iğne yapıyorum. Sayalım: iki, dört, beş. Yine iki defa tığımızın başına ipimizi aldık. Şuradan da ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı hemen şu kısımdan aldım ve tekrar diğerine geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı şekilde kenar kısmı şuradan sayabilirsiniz. bir, bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıdan alıyorum. Bunu başlarken altı ve katlarında başlıyor, başlayabilirsiniz zincirini çekerek hanımlar. Bir model altı zincir üzeri oluyor. Tekrar bu kısmı normal örüyorum, kenar kısmını sık iğne olarak. Burada bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Şu kısma gelelim. Sık iğne ile her bir e, trabzanımızın, sık iğnemizin tepesine batım yapıyoruz. Kenar kısımda diğer yine ip değişikliğimizi yapıyoruz. İp değişikliğinden sonra dört sıra yine krem ipimiz ile örüyoruz.
Evet, son ilmeğimi bu şekilde aldım ve diğerini içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim ve geri döndüm. Burada yine aynı şekilde dört sıra sık iğne yapıyoruz. dört sıra sık iğne örüp geliyorum. Evet, dört sıra ördüm ters yüzü arkadaşlar. Bu kısmı düz yüzü. Şimdi burada yine en son ip değiştiriyorum. Diğer ipi. Bu ipleri alırken de çok fazla sıkmadan bu şekilde alırsanız zaten bir kenar tığlaması geçecektir. Bu içinde kalacak arkadaşlar. Tekrar bir tane zincir çekiyorum ve modelimin ikinci aşamasına geldim. Burada ise bir tane zincir çektim. Yine aynı şekilde bir, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Tığımın başına iki defa ipimi aldım ve bu sefer şu kısımdan aynı, yani modelin tekrarı bu şekilde alıyoruz. Ve burada ise yine burayı dediğim üzere baktınız ki çok böyle kasıyor, üç defada dolayabilirsiniz. üç defada bu şekilde elinizi ayarlayın. Evet, üç defada da çekebilirsiniz bu kısmı. Şimdi yine aynı alt kısımdaki kalan sık iğneyi örmüyoruz. Diğerini iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm. Yine ben üç tane doluyorum bu kısmını. Şu şekilde baktınız çok e, sıkacak olursa buraları gergin tutmamız gerekiyor ki üç defada tığınızın başına dolayabilirsiniz. Tekrar bu kısmı atlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş.
beş tane sık iğne. bir, iki, üç. Alt kısmında çok fark etmedi çünkü şuradan almıştık ilmeğimizi ama üst kısmında üç defa dolayabilirsiniz tığınızın başına. Evet, yine alt kısmı atladım. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç defa doladım. Yine bu kısımdan buraların gerçekten böyle serbest kalması modelinizi gösterecektir arkadaşlar. Ama böyle sıkarsa toplar modeliniz. Yine bir, iki, üç, dört ve beş son modelim hanımlar. Yine bu şekilde daha e, kalın bir tığla, kalın bir iple örerseniz dediğim gibi bu kısmı elinize göre ayarlayın. üç dolamanız gerekiyorsa üç dolayın tığınızın başına, iki dolamanız gerekiyorsa, bir dakika burayı tekrar almam lazım. İlmeğimi kaçırttım. Burayı elinize göre, örgünüze göre ayarlamanızda yarar var. Yine aynı şekilde sık iğnemi yapıyorum ve bu ipimizle tekrar bir sıra bu tarafa geliyoruz, örüyoruz ve burada krem ipimizi alıyoruz. Yani modelin tekrarı, arka modelin tekrarını yapıyoruz. dört sıra normal krem ipimizden örüyoruz. Yine modelimizi koyuyoruz. Bu şekilde harika bir modelden bahsettim. İstediğiniz şekilde astar kullanmadan bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yatak örtüsü yapabilirsiniz bu modelden. Evet hanımlar, bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.